Nasıl oynayabilirim ki? Tamam, W atabilirim. Şu an yakarım onu. Yıkarım. Şöyle bir Q yaptım. Şöyle de ulti bastım aralarına girip. Aman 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 aman. Yok ettim burayı, yok.
One four eight three six to the nine.
Beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün bugün Morgana oynuyoruz ama çok güzel bir şey yapacağım. Hani önceki Morgana videolarındaki gibi değil. Sürpriz söylemiyorum. Şimdi kırmızıyı aldım. Midde bir katakulli dönüyor. Uf, canlara bak. Hani istersen genç baba. Flash attı mı acaba? Bu hareket benden sana gelsin. Hazır mısınız harekete? De çok kaçtı ya. Bir yandan yukarıyı gözetiyor bence. Bence yukarıyı gözetiyor bir yandan. Şöyle yapacağım. Aa, şaka mı? Şaka mı? Neyse, kırmızı var, düz vura vura. Bakayım, skill bekletecektim ama kırmızıyla aldık. Ulan ahri. Bazen yalnız bırakmak gerekir baba. Hadi yardım edeyim. Hadi ben de bir şey yapayım. Şimdi karşı ormancı Mazdır'ı. Şurayı itelim hızlıca. Ne güzel hızlı itiyorum. Minyonların canı gitmiyor. Şimdi arkadaşlar Gromp'u aldım. Şöyle bir bota yanaşasım var. Mel Mel uyuzu var botta derken adam çok... Ben tuttum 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 tuttum. Bir şey küçük. Öl oğlum. Öl oğlum, sıra bunda. Arkası gittim mi bir şeyler oldu bir saniye. Hayalet basan bir blitz. Evet. Çek geriye gittin, çek. Abi çek işte, bazen olmaz ismine tükürdüğüm. Ay, o, o ne diyorsun ya, bir saniye. Bir saniye, adam geldi benim yampirimi çaldı bu arada. Yanlış görmediysem ama öldü. Yo, yampiri almışım, güzel. Allah Blitz iyi yakaladın, helal olsun. Şimdi arkadaşlar bu Diana'nın önüne geçmemiz lazım. Eleman iki bir oldu. Buraya taradım, bir şey yok. Dalar mı sana? Onu tuttursa dalardı be. Vallahi onu tuttursa dalardı moruk. Dur bakayım. Tekrar gelecek öksüz skill'i. Ultisi var çünkü, girmesi lazım. Çok güzel bait dedim. Attım Q'yu, öpücük. Öpücük. Var da olmadı be. Olmadı be. Aha. Q. Yok mu bir şey? Aa, adamsın, güzel güzel güzel. Şimdi burayı ittik. Ben altı olmuşum. Böyle bir baktım sağa sola. Aa işte bu. Şöyle bir şey yapabilirim. Yok baba. Çok fena vuruyor. Hız kazanıp tüyeriz müyeriz. Adam o onu gözü dikti, ona Q atarsa ölebilirsin. Aa! Helal olsun lan. Tamam, ben itemi bitirdim şimdi. Geldik bizim olaya. Bire basıyorum. Adamlar yavaşlıyor. Sonra Q tutturuyoruz. Full yüzde yüz yavaşlatma build'i yapacağım. Master Çakal'ı benim Q atmamı bekliyor abi, Q atmak için. O yüzden atmadım. Bakalım. Bizim bot çok önde. Allah, öldüler. Bir bot yapabilirim şu an. Şunu alabilirsem. Öldün sen. Geliyorum baba, bunlar agresif oynar. Tarayıcımı açayım. Tarayıcımı açtım. Mel, mel ya da eş, mel ya da eş, eş ya da mel. Şuradan aradan. Şu an yavaşladı ama göremiyorum. Öldürdük, öldürdük, öldürdük. Öldü bu. Ona yok bir şey. Ona bir şey çıkmaz. Yavaşladı mı lan? Acaba yavaşlatmıyor. Ürün aktif olmadı. W ile yaparız, olmadı. Oğlum her an çalıdan master çıkacakmış gibi hissediyorum. Çalılara kafa atmayacağım artık.
Şuradan çıkıyormuş. Şimdi benim bir de gitmem lazım. Şu yampirimizi alalım bir. Evet, yampiriyi aldık. Level atladık. Hmm, bir eşkin kuşlar çıktı. Benim ultim geri geldi. Şu adama tutturalım bir Q'yu. Aha. Hop, selamun aleyküm. Abi bak gene aynı şey oldu. Sokacağım ama ha. Vallahi flash attı. Tut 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 tut. Yavaşladı o. Bayağı yavaşladı. Hareket edemiyor moruk. on numara. Güzel. Şimdi benim şeye bakmam lazım. Bir dakika. bire basınca adam yavaşlamıyor. W'ye basınca yavaşlıyor mu acaba? Onu çözdükten sonra okeyiz. Çok kısa öldüm arkadaşlar. Hesap nokta com nokta tr'de ekstra R P'ler mevcut olmadığı için bonuslar oyun içine göre çok daha avantajlı. Ekstra R P'nin o ekstra parasını ödemiyorsunuz. Zaten karşılaştırmasını yapın, anlayacaksınız demek istediğimi. Belli bir süre böyle tüm linkler açıklama yorumda R P alacaksanız kayıt olup buradan alabilirsiniz. Ve onun dışında her hafta çekiliş var sağ üstten. Gelip tüm çekilişlere katılın. Artık otomatik olarak kazandığınızda hesabınıza yansıyacak. Önceden manuel olarak bildirmeniz gerekiyordu. Benim çekilişim de sağ tarafta, tamamen ücretsiz hepsine katılmak. Aha. Aha. Adam karıyla bir yere gidiyor diyecektim. Adam burada. Abi adam beni görüyor. Adam beni görüyor. W attırarak. Dayı ne yapıyorsunuz siz? Çok güzelsin, çok güzelsin. Vur. Aa, Master burada. Dayı şuradan bir çıkıp. Yok abi, bu adama yapıştı mı? Bırakmıyor bizi ya. İyi, ben kaçamadım. Ahri geldi. Ayarttı. Asist gelir mi? Aa, şaka yapıyorsun. Oh my god. Şimdi ikinci yavaşlatmayı temmene alalım da. Şöyle yapayım. İyi, Master'ı kesti Gwen. Master fena vuruyor. Master'a bir Zhonya şart. Şimdi bizim bot öldü. Bu burada. Benim ulti yok. Gelsem adı adı sana giriyorlar. Gelsem bir gelsem görsen sersefil halimi. Tuttum tuttum tuttum, vur. Vur yavaşlalar. Aldık mı? Aldın, helal olsun. Oba, ölmesen. Aha gitti. Lan gitti garibim. Oo, Blitz ejdere mi başladın? Alırız. Hazım olacak. Master yoksa her şeyi süpürecek. Ama çarpım yok. İnşallah gelmez. Koy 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 koy. Aha bir şey attılar buraya. Baba alın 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 alın, süper. Hmm, dönmeden bir şey daha yapmak istiyorum ama ne yapabilirim? Bilemiyorum, bilemiyorum. Gör bunu, gör bunu, gör bunu. W koyunca yavaşlamıyor. Hop, illa Q tutturmamız lazım. Q'yu tutturduk, bunu bastık. Ölecek beyler. Relax, relax. Ölecek beyler. Sıkıştık buraya. Gene Master geldi. Birazcık, birazcık hasar konusunda sıkıntı çekiyoruz. Ayartıldı Master. Aynı yöne kaçıyorlar. Çok güzelsin.
Ha. Yani ikinci yavaşlatmayı da bitirdim. Dur bakalım. Şu an oturur bence. Aynen öyle. Baba ne oluyor botta, ne oluyor? Aha level atlama şeyi geldi. Level atlarım, on level olurum. dokuz olmuşum, ne diyorsun? Ne ediyorsun? Şöyle attım moruk. Relax. Relax sen kaç oğlum kaç. Ölecektin az kalsın. Hemen atar mıyım lan ben sana skill? <laughs> Ne güzel lan buz şeyi çıkıyor adamın üstünde. Ay gördün mü botu? Gördün mü botu? Siz ölür müsünüz? Bunlar kaçıyor. Kaçamıyor oğlum. Yok ediyor. Yok ediyor master. Bu bana geliyor. Koydum çocuğu. Vur. Vur. Ulan girerim böyle ultiyi basarım. Bunu alırım. Ötekinden de kaçmaya çalışırım. Aha yavaşlattım. Ama buna işlemeyecek. Kaçayım ben. Aha olay budur ya. Tamam bu hakkını vermeye başladı. Güzel güzel güzel. Şimdi bir de yakma alacağım bunun üstüne. Çakallar sizi. Bak. Bak yampiriye bak. <laughs> Önce double atıp sonra Q atacağım yavaşlamış haline. Vay arkadaş. Tamam. Ben dönüyorum. Döndük. Yakmanın yakmanın pahalı kısmından almayalım. Şöyle yapayım. Ayakkabıyı da alayım. Tamam. Abi Yorick Yorick ne yapıyor? Bot ölüyor bizim. Bota çok fazla gank gidiyor. Geldim kardeşim. Gelemedim. Geliyorum şimdi geliyorum. Korkma. Taradım. Burada bir şey yok. Adam gördü bizi. Sıkıntı yok. Yavaşlattım onu ben. Şuradan sana geleyim bir saniye. Şöyle yaptım. Ulti bastım. Yanına girdim. Ben yavaşladım. O da yavaşladı. Vur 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 vur. Mazdır geldi. Dayı burada çok fazla minyon var. Çok iç içeyiz. Şöyle Q atayım. Tamam artık kurtulamaz buradan. Buradan kurtulamaz baba. Güzel güzel güzel. Buraya kadar video hoşunuza gittiyse telefondan bir kere ekrana tıklayıp soldan like atar mısınız rica ediyorum. on kişiden dokuzu unutuyor. Videoya devam edelim. Çok teşekkürler. Üşenmeyelim lütfen. Mid gidiyor beyler. Kayaları aldım. Yorick patinaj çekti orada. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah alma alma, yüklü vuracak. Ahri de geldi. Ahri'nin yok. Ahri koş lan koş lan. Koş, sana hiçbir şey yapamaz. Yok mu flash'ın? Yok. Tamam. Aha Blitz kaçıyor. Blitz kaçıyor. Tuttuk onu, tuttuk. Tuttuk. Bir daha atladı. Anasını satarım. Nereye atlıyorsun? Yavaşlatayım bir. Yavaşlattım beyler. Koyun artık her şeyi, süper. Süper. Önce W baba. Sonrasına bakacağız. Böyle bir bota sızsam diye düşünüyorum. Sızdım. Vallahi sızdım. Eş yukarıda. Dur dur dur. Ben buraya saklanayım. Tamam mı? Birazdan damlayacak o buraya. Aha yukarıda pusmuşlar. Eyvah. Eyvah. Süper ulti. W Q.
Geldi moruk adam. Sen kaç. Yani E vereyim bir işe yaramaz. Onu çekmeyeydin daha iyiydi moruk. Stun attık, yavaşlattık. Oo çok iyi. Çok iyi yavaşladı moruk, siz hayırdır? Siz bir yavaşlayın bakayım. Yanın içinde ay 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 ay. Sen de al bunu. Tuttun mu? Vallahi tuttum. Bir W bir W. Lan oğlum gelme işte, şu aç gözlüğü yapma ya. Çok iyi çok iyi. Baba kule bize mi kaldı? Aynen, onlar bizim kuleye almış. Top biraz sıkıntı çekiyor ama olsundu. Şöyle bir etken var. W yavaşlattığı için W'den daha geç çıkıyorlar. Daha çok hasar yiyorlar. Onu fark ettim az önce işte. Kendi kendimizi kan şey oluyor. Bayağı iyi oluyor işte, anladın. Bir dönelim, şu yakmayı bitirelim. Hem yavaşlasın hem yansınlar aynı anda. Aha burada ne yapıyorsunuz oğlum manyaklar. Ben dönüyorum. Dönmeden beyler. Ne diyorsunuz, ultim de varken hazır. Şurada bir şey yok. Bir saniye. Attım, beni görmedi. Şöyle bastım. Görmedin beni. Dur en azından birinizi alma peşindeyim. Sen gittin. Sen de orada stun yedin ama. Aha yanıyor, yavaşlamış. Aha bir saniye. Ah. Dayı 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 dayı. Alabilirdim lan. Vallahi alabilirdim lan. Biraz korktum hasarlarından, kaçtı o. Tamam döneyim baba. Hiç yoktan bir kill aldık. Bir dakika W atsam. Ya o kadar da değil dedi. O kadar da değil dedi. Bu adamı kovalıyorlar buradan. Buna da gitmem lazım. O hoş geldin. <laughs> Hoş geldin. Nereye geldin? Ey bastı. Ey bastı arkadaşlar. Çalıdan bana gelebilir. Geliyor. Tamam süpersin. Vur. Vur öldürdün süper. Tamam. Benim item almam lazım. Az önce attığım W ölebilir de. Şu itemim olsaydı yanarak. Döndüm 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 gelme. Oba. Şimdi sırada hmm, bunu alacağım ya. Şimdi beyler şu ormanı alalım. Benim mavi niye oradan geldi? Kim çaldı lan mavi? <gasps> Ne diyorsun? Ne diyorsun? Oha totemlere bak. Mert skill atmış buraya. Totemi de kesemiyoruz. Çek lan. Al kalkan sana. Git çek onu. Aha o da olur. Bir W atayım. Yavaşlatamadık. Lan geldi ok bana saplandı. Şuna bir Q atayım. Ay bununla oynamayayım ben ya. Dur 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 dur. Skillim hiçbir şeyim yok. Nasıl oynayabilirim ki? Tamam W atabilirim. Şu an yakarım onu. Yıkarım onu. Şöyle bir Q yaptım. Şöyle de ulti bastım aralarına girip. Aman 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 aman. Yok ettim burayı, yok. Miss Fortune'a da yardım. Master Allah'tan gelmedin ha. İyi ki uzaktın. Bir dakika görüyorum ve arttırıyorum. Yavaşlatamadım. Yön değişti. Bir hayaletini bastı. Manası yok ama. Şöyle Q atarım ona. Of tuk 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 tuk. Çok iyisiniz. Bak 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 büyü direncini almış. Aha dur. İki item daha alabilirsem yaktım yıktım size. Bir gelsem bir görsem sersefil halimi. İtelim şurayı. Kuleyi de alalım, anasını satayım. Bizimkiler ejder alıyor.
Ala dursun. Ben kuleyi aldım. Tamam. Şimdi arkadaşlar dönecektim ama midde bir adamlar göründü. Senin ultin var, koş. Ula oğlum koşsana lo. Aha. Tüh, Blitz çekemedi. Koş koş. Koşun, öpücük möpücük tutun dayı adamları. Ben de tutayım. Tuttum, bir de tutulduk da. Çektin onu Blitz. Yavaşlattım Blitz. Koydum bunu da. Ölüyor artık. Tamam, sana vura dursun. Hop bir Q yavaşlamış eşe. Eşçim güle güle. Ulti basmayayım ya. Öldü de ben beni nasıl çıkaracak buradan, aşağıdan eleman geldi. Evet, hasarımız hala yetersiz, fark ettiniz mi? O yüzden bunu da alıyoruz. Zhonya'ya artık bakacağız. Şunu satarım ya. Bak, bir işe yaramıyor bu item. Belki ileride değişirim. Dünyayı verseler ne oluyor kızlar orada? Bensiz siz oluyor hala. Ormanımı yemişler. Aha. Aha. Geliyorum yavaştan. Geldim oraya, geldim oraya. Master'ın bizim arkada ne iş? Benim ormana dönüyor adam. Adam işi gücü yok, benim ormana dönüyor anca. Kardeş çok güzel attım da. Olmadı be. Dur bir daha deneyeceğim sana. Bir daha deneyeceğim. Neredesin? Master arkada. Burada. Tuttum tuttum tuttum. Güle güle diyebiliriz ona moruk. Dur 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 dur. Aha, Master yukarıda. Master yukarıda. Çakkal orada, aşağıda Yone. Yorick pardon. Dayı yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş. Sıkıntı yok. Sıkıntı var aslında. Büyük sıkıntı var. Kaç ogün. Kaç ogün. Kaç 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 kaç. Ulti basarım. Ayarttım mı ayarttın hel. Oğlum çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Dur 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 dur. O ne lan, yukarıda bir şey patladı. Burada bir ölüm var. Burada da bir ölüm var. Baba bir şey yok, bir şey yok. Hangisini durdurayım ki? W atayım, hepsi dursun. Gelemesin. Gelmeyin lan. Lan kaçtılar. Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Çok güzel ulti. Helal olsun moruk. Dur onu yavaşlattık. Dur çekil. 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 Karıyı kes. Karıyı kes. O da beni yavaşlattı. Vay arkadaş. Ee, e ne olacak bu? Böyle gidecek mi? Birbirimizi yavaşlattık. Kafa atıyorum ben. Kaçtı. Ha, olur öyle. Bak şimdi bunu korkutayım mı? <laughs> Korkuttum beyler. O E'yi basabilseydim daha iyi olurdu. Öl artık ya. <laughs> Ölüyordu lan, ölüyordu lan. Çıkamıyor içinden, çıkamıyor. Arkadaşlar gelin bu kuleyi alalım. Benim o Rabadon'u bitirmem lazım. Orada pustunuz. Çok güzelsiniz. Durun durun, siz orada pusmaya devam edin. Ben size adam çekeceğim. E hadi. Alo. Alo. Koyayım, uyumaya mı geçtiniz oraya? Allah Allah. Aha aha, Ahri de gidiyor. Ahri de patates oldu. Blitz kaçtı oradan. Bizimkiler botta. Ejder çıkacak. Botta bir cacık olmuyor. Size güvenen kafama tükürem. Sen şaka yapıyorsun. Adamlar baron aldı. Oğlum ejderi vermeyin bari. Heh dur, dibinde dur, geliyorum. Blitz. Blitz ejderi vurma, şu adamı çek. Adamı çek. Of.
Helal olsun lan. Helal olsun lan sana. Makasçı. Aferin. Onu da alıyorsun. Oba ben geldim çarp atamadım ki abi, mesafeye giremedik. Gitti ya. Şu şeye vur, şeye vur. Dur şuna da vuralım. Şu, şu zımbırtaya da vur. Çıkalım içinden. Yani verdik ejderi, kötü oldu bu. Aha. Dayanacağım. Dayanacağım. Öldüm. Bana Zhonya lazım moruk. Zhonya lazım. Orman duruyor mu? İyi duruyor bari, orman döneyim. Bir gelsem bir daha takan alalım buradan. Tamam. Adamlar da alameti çağırdı. Hadi bakalım. iki bin üç yüz para lazım. Dönmüyorum. Şuradan bir şeyler alalım bottan. Gelen giden yok. Aha on altı yaptım. Arkadaşlar gelin buraya gelin. Gelin, baronları bitti. Bir şey alamadılar. Şurayı kırdık. Kardeş sen çok coşma ya da coş. Ya da coş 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 geliyorlar. Akın akın geliyorlar. Kaçıyorum ben de. Vallahi bir saniye W iş yapacak mı dediğimiz anlardayız. Şöyle bir dönsem içinde. Beni gene kilitledi bu adam. Gene kilitledi bu adam. Yanıyor yanıyor, öldü o adam. Ona indir. Ona indir. Rabadon'un parasını bitirdim. Şimdi o itemi de satıp biz Zhonya çektim mi işler tıkırına girecek beyler. Çok fena ama çok güçlü Yorick. Oha. Dayı bu adam da çok tereddütte kaldı. üç dört level fark var arada. Atarsan ultini. Atarsın ultini gelişine aynen öyle, helal olsun sana. Ulan ne oluyor, kaybediyor muyuz? Ben bunu sattım. Zhonya'nın bir parçasını alayım. Bütün kızlar havaya. Şunun karayı kesin. Bu, bu karayı çıkardı gene önümüze bak. Tamam, relax. Alabiliriz. Masterları yok. Karı adam önden geliyor. Bu ne lan? Bunu güçlendirmiş bak. Bunu aldık. Diana tehlikeli yanaşıyor. Ama Zhonya'm var ama ultim yok. Ben rastgele Q atıyorum. Gelin gelin gelin, yavaşlatıyorum. Manayı bitirdik. Şöyle ormandan devam edeceğim. Ha, eriği yiyelim. Gel gel gel. Gel gel gel. Onu yapma, onu yapma, onu yapma, onu yapma. Hayır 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 hayır. Rastgele bir Q, çok güzel bir flash aldık. Devam devam devam. Blitz. Yapma ya. Yapma be. Kim yok ki. Kim geldi? Ay, şöyle bir ulti atarım. W'de koyduk oraya. Döndük. Sıkıntı, büyük sıkıntı. Büyük sıkıntı. Ben buradan kaçarım moruk, aşağısı tehlikeli. Gel gelmiş hoşum, buraya gel. Efe vurma Efe. Vurma Efe, bir de ben yavaşlattım. Gerisi sende babam, bacım, balım olmadı. Kaç. Kaç, fena geliyorlar. Geliyor mu la? Gelmiyor la. Gelmiyor. Kaç. Kaç, yavaşlattım onu. Adamsın. Adamsın. Helal olsun. Çok güzel düşündün ama bizde bir şey yok. Bizde bir şey yok. Adam eve kaçtı baba. Ölme lan. Ha iyi. Al Erik ye. <laughs> Adamı böcek öldürdü şaka gibi. Ne yaşanıyor? Ne yaşanıyor? Ben döneyim. Mel harbi çok sıkıntısın kardeşim. Döndüm, Zhonya'mızı bitirdik. Aha bunu da çektim. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi full artı fullüm. Baron baron almamız lazım.
Baronu verirsek tuttuk. Aha burada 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 tutturdum. Ah lan oha nereye kadar geliyor. Sen tut. Sen tut. Git bir şeyler yap ona. Onu öldür gel. Onu öldür gel. Bizim skill'ler de niye gelmiyor abi? Yarım saate geliyor ha. İyi aldık bunu. Devam. Aa, Master'ı da kesersek baron alabiliriz. Şu anda da alabiliriz aslında o baronu. Görüş var. Master arkada. Master arkada, benim Zhonya var. İşler kızışıyor bir saniye. beş saniye Zhonya'ma. O adam burada bir yerde. Ultim yanarsa. Şunu kırayım. Gel. Gerçi e, hiçbir işe yaramıyor ama. Aha. Tut. Tut yapma be. Tamam ben aldım onu. Relax. Zhonya çıkacağız. Biteceğiz. Evet kızlar sizdeyiz. Sizdeyiz. Gerisi sizde. Adamsınız. Ulan ulan. Baron almamız lazım. Kırmızıyı aldık. Aha bizim takım burada. Herkese benden kırmızı beyler. Görüş şunu kırın. Gelin barona. Çakal Master'ın işine son verdik. Gel baba gel. Gel baba orada takıla dursun. Görüş yok burada. Vur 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 vur. Gelen giden yok. Bakıyorum. Hala yok. Tamam. Aha Mel geliyor da bir şey yapamaz. Baron aldık mı? Baron'u aldık, koşun. Şşş, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hiçbir şeyim de yok. Yavaşlatırım ben, tüyerim baba buradan. Ben de ulti atmak için işlerine gidiyorum. Anasını satayım. Onu aldınız da sonrası. Vur. Vur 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 inlesin. Baba ne yapacağız? Sağ sol mu yapacağız? Tamam. Miss Fortune gerisi sende baba. Helal olsun dayı. Benim dönmem lazım. Baba ben şurada döneyim. Yoruk bottan yarıyor. Okey. Arkadaşlar son fight. Bak baronumuz var. Ejder çıkacak. O arada bunlara bir katakulli yapabiliriz. Gelin böyle. Aha taradım burayı. Burada bir şeyler oldu oldu. Bak bunu kırmıyoruz. Bunu kimse kırmasın. Burada saklan. Allah'ım. Aha tuttu. Güzel. Ben bekliyordum. O gider baba. Gelin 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 buradan. Kafa atıyorum ben. Kafa atıyorum. Abi içlerine gireceğim. Gel ulan. Gel ulan kim varsa. Kim karı çıktı. Karı çıktı. Yone'ye geçmişiz. Yone'ye geçmişiz. Dur. Dur vurma bana. Vurma bana. Şunu tutun ya. Ya sana hayırdır birader gel ya. Gel bas bas bas. Bas bas paraları. Leyla hoş geldin güle güle. Devam devam devam. Aha tuttu mu lan? Tutamadı be. Dur şurayı itelim. İt orayı. İt orayı. Blitz adamı çekti. Blitz'cim geliyoruz Blitz. Blitz dayan Blitz. E vereyim Blitz'ime. E verdim Blitz'ime. Arkada da sıkıntılı işler dönüyor. Şu yoruyu nasıl tutamadım. Dayı Blitz onu tuttu. Ben çok ortada kaldım. Bu adam combo mombo yaparsa ölebiliriz. Güzel.
İt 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 it. İtin farmlar, ölmeyin. Tamam, yarımız toptan yarımız buradayız. Alın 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 alın. Bu maçı vermeyeceğiz abi. Emek ettik bu kadar. Bu büyükle oynuyoruz. Kara hasatsız Morgana oynayışım. Aha, iki tane inhi aldık. Adamlar öyle buradan biter biter bir şeyler olur. Şöyle bir şu dümenden Q attım. Tutturdum. Bir de W atayım yavaşlasın. Kız dikkat et. Dikkat et kız, kule kule vuruyor. Lan ne yapıyor? Kule, aa bana öldü lan adam. Ha. Oğlum hala birini yakıyor muyumdur? Kuleye girdim ama hadi bakalım. Orada şifa bastı kendine. Gel ula. Gel ula, geç ulan üstünden. Dur ben seni öldüreceğim. Dur ben seni öldürecektim de. Sen dua et. Eşçi gel gel. Geldiğiniz gibi vurmaya başlarım Nexus'a. Vallahi vurmaya başlarım. <laughs> Ananı öldüm. <laughs> Atladılar üstüme. Evet arkadaşlar, çıkarken videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Fantezi arayanlara güzel bir build ama tabii ki Karasat tercihimdir. Öpüyorum, yarın görüşürüz, bay bay.